Bak Ceren'cim, Memo orada, Bahar orada.
Oğlum ne?
Koş oyna onlar, dikkatli ama.
Bahar bak ben geldim.
Koş bakalım, koş.
Taş da dikkatli koş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Baba, ne oldu ya, ne bu surat?
Derdimiz büyük, sorma.
Annem hala yüz vermiyor değil mi? Bu ne inattır be kardeşim, anlamadım gitti ya.
Ya Kerim bunlar balayındayken iyiydi. Ceren sayesinde evde ortam biraz ısınmıştı. Ama bunlar dönüp de kız da eve gidince anan gene fellik fellik kaçar oldu yani.
Aslında kendinize bir tane yapın diyeceğim ama <laughs> bu yaştan sonra biraz zor oluyor böyle şeyler.
Aklıma bir şey geldi de onu sana söyleyeyim dedim ya. Ya sizde çok var şunlardan bir tanesini bana versene mesele hallolana kadar ya. Müşkülümüz hallolsun hemen faiziyle geri vereceğim ya.
Olur tabii baba. Bak bakalım özel bir tercihin var mı?
E, o küçük Hülya Bahar olsun.
Tabii tabii. Bence sorun yok. Parada anlaşırsak tabii. Bir de Hülya'ya sormam lazım ama onun da itiraz edeceğini sanmıyorum canım. Niye etsin ki yani?
Yok.
Geçin dalganızı geçin geçin. Ananız tümden beni büsbütün bırakıp giderse o zaman görürsünüz siz. Soracağım ben size.
Ya baba dalga mı geçiyorsun Allah aşkına? Kız zaten bize yeni yeni alışmaya başladı. Geceleri uykusundan ağlayarak, sayıklayarak uyanıyor ya anne diye.
Ah yavrum ya. Meleği özlüyor tabii, değil mi?
Evet abi. Vallahi içim parçalanıyor onun o halini görünce.
E keşke birisinin de benim için içi parçalansa. Keşke bir kişinin benim için içi parçalansa yok.
Baba sen onu bunu bırak da senin müşkülünü kökten çözecek bir fikrim var.
İşte bu konuyu hallet. Üniversiteyi bu dingilin değil senin üstüne yapacağım.
Hiç bana boş vaatlerle gelme baba. Ben sana fikrimi söyleyeyim de bir bakarız ondan sonrasına.
Söyle.
Şimdi